Merhabalar. Sistem dinamiği derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde mekanik sistemleri oluşturan çekirdek yapılardan bahsetmiştik. Bu dersimizde ise bunların birlikte olduğu durumları inceleyerek hareket denklemlerinin nasıl çıkarılacağını göreceğiz. Başlamadan önce bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Mesela diyelim ki şöyle bir noktamız var ve bu noktaya soldan iki ayrı ve sağdan iki ayrı kuvvet uyguluyorum. F bir ve F iki diye. Ben biliyorum ki eğer F bir eşittir F iki olursa bu sistem dengededir. Fakat F bir veya F ikiden herhangi biri diğerinden büyük olursa öyleyse bu sistem ivmeli hareketine başlar. İşte bu prensiple mekanik sistemlerimi modellemeye çalışacağım. Yani ne demek istiyorum aslında? F eşittir M çarpı A prensibi. Yani buradaki F ise F net olur. Öyleyse devam edeyim. Küçük bir örnekle, basit bir örnekle nasıl çıkarılacağını adım adım öğrenelim. Bu şekilde bir tavana asılı yayım ve yanında viskoz damperim, sönümleyicim. Bu ikisi birbirine bağlı. Bu ikisinin ucu bir yaya ve yayın diğer ucuysa bu şekilde bir zemine bağlı olmuş olsun. Bu K bir katsayılı yayım, bu K iki katsayılı yayım, bu ise B katsayılı viskoz damperim. Ve ben bu nokta için bir hareket denklemi oluşturmaya çalışıyorum. Hatırlarsanız mekanik sistem elemanlarını tanırken uçlar arasındaki konum veya hız farklarının etkili olduğunu konuşmuştuk. Yani yaylar için konum farkının, damperler için, sönümleyiciler için ise hız farklarının etkili olduğunu konuşmuştuk. İşte bu prensibi de mekanik sistemlerimi modellerken kullanacağım. Ne yapıyorum? Hemen bu nokta için bir yön belirliyorum ve buna X diyorum. Ve ardından hareketimi incelemeye başlıyorum. Şu noktamın yukarı doğru hareket ettiğini varsayıyorum ve ardından denklemlerimi yazıyorum. Eşitliğimi ortaya yazdım. İki ayrı denklemim olacak. Eşitliğin iki tarafında. Bakın yukarı doğru çektim. K bir yayı için konuşuyorum. K bir yayı gerilecektir. Yukarı doğru esneyecektir. Ve dolayısıyla buna bir tepki olarak aşağı doğru bu noktayı çekecektir. Yukarıda ise K iki yayı için başlayayım. Ne olur? K iki yayı aslında bu şekilde küçülecektir ve buna tepki olarak bu noktayı aşağı doğru itecektir. Viskoz damperim için de aynı şey geçerli olur. Bu şekilde yukarı doğru gittiğinden sistem, viskoz damper ise bu harekete bir tepki olarak aşağı doğru bir tepki kuvveti oluşturacaktır. Yani bu sistem için, sistemim için aslında bu noktaya tüm kuvvetlerim aşağı doğru etki etmiş olur. Bunları yazalım. Bakın K bir ile başlıyorum. K bir çarpı x eksi sıfır diyorum. Buralar benim referans noktalarım olsun. Hareketsiz oldukları için x eksi sıfır, sıfır artı aşağı yöndeyim. Şuraya yazayım. Yukarı yönleri ise şuraya yazayım. Yani eğer aşağıya doğru bir kuvvetim varsa eşitliğin sol tarafına yazayım. Yukarı doğru kuvvetim varsa sağ tarafına yazayım. Aşağıda başka kuvvetim yok, elemanım yok. Yukarı çıkıyorum. Bakın ne yapıyordu K iki yayı? O da aşağı doğru itiyordu. K iki çarpı x eksi sıfır olur. Şu eşitliği bu tarafa yazayım. Biraz daha öteleyeyim. Ve devam edeyim. Sönümleyicim için ise bakıyorum o da aşağı doğru itmişti. Dolayısıyla bunu da bu tarafa yazıyorum. B çarpı artık hız ile orantılı olduğu için x üssü yazıyorum. Eşitliğimin sağ tarafına bir şey gelmeyecek. Dolayısıyla bütün kuvvetlerin bakın aşağı doğru olduğu için bu sistemimin ivmeli bir hareket yapacağını öngörüyorum. Bakın. Şu an şu noktada herhangi bir kütle vesaire olduğunu düşünmüyorum. Sadece hareket denkleminin nasıl çıkarılacağını görüyorum. Bakın devam ediyorum. Devam ediyorum. Sistemimi, yukarıdaki sistemimi şimdi bu şekilde yazıyorum. Artık bunun tavana bağlı olduğunu düşünmeden serbest olduğunu düşünüyorum. Yine yayım var. Yine bir viskoz damperim var. Yine bunlar birbirine bağlı. Ve yayım, bu yayım yine zemine bağlı olmuş olsun. Şuranın serbest olduğunu düşünüyorum. Ve yine sistemimi inceliyorum. Artık şu nokta ve şu noktayı incelemek istiyorum. Çünkü ikisi de artık hareketli. Bakın buna Y yönünü, şuna da X yönünü veriyorum. Yine K bir, K iki ve B katsayılarım var. Şimdi bu durumda hareketimi incelemeden önce bir ilişki vermek istiyorum ki o hareketimi, o hareketimin denklemini çıkarabileyim. Hareket denklemini çıkarırken öyle bir nokta olsun ki o anda x büyüktür y olsun. Ve ben o anı sanki donduruyorum ve oradaki ilişkiyi yazıyorum. Yine eşitliğim olsun. Bakın. Yine eşitliğim olsun bu şekilde. Ve denklemlerimi yazmaya başlayayım. Şurasının da sıfır olduğunu hatırda tutalım. Yine x'in yukarı doğru çıktığını varsayıyorum. Ne olur arkadaşlar?
K bir yine yukarı doğru esnediği için buna bir tepki olarak aşağı doğru bir kuvvet uygular. K iki için bakalım. Ne demiştik? X büyüktür Y. Bakın X büyüktür Y olursa bu yayım sıkışır. Ve dolayısıyla şu noktaya aşağı doğru bir tepki kuvveti oluşturur. Yine aynı şekilde viskoz damperim de harekete zıt bir tepki kuvveti oluşturmuş olur. Bakın X büyüktür Y durumunda. Eğer Y büyüktür X olsaydı farklı şey olacaktı. Öyleyse yine X büyüktür Y koşulu, koşuluyla ben bakıyorum ki bütün elemanlarım şu noktamı aşağı doğru itmekte. Aşağı doğru iten elemanlarımı, kuvvetlerimi sol tarafa yazacağımdan yazayım. Buna mecbur değilsiniz. Ben sadece e, işin mantığını daha başlangıçta olduğumuz için oturtmak için, e, düzenli gitmek için bunu yapıyorum. Buna mecbur değilsiniz yani. Sol tarafa yazayım. Bakın K bir için yazıyorum. K bir çarpı farklar ne? X eksi sıfır artı K iki çarpı, K iki çarpı, bakın farklar ne artık? X eksi sıfır değil. İkisi arasındaki fark. X ve Y. X büyüktür Y olduğu için buraya X eksi Y yazıyorum. Artı. Viskoz damperim için de yine aynı şey geçerli fakat hız farkları. Bu şekilde yazdım. Yine görüyorum ki bakın eşitliğin sağ tarafında başka bir eleman yok, denklem yok. Öyleyse bunun da yine ivmeli bir hareket yaptığını görüyorum. Şimdi bir de şu nokta için bakalım. Yazalım. İkinci bir eşitliğim olacak. Çünkü bu sistem bakın iki serbestlik dereceli aslında. Yani iki ayrı denklemim olacak. Sistemime bakıyorum. K iki ve K iki katsayılı yayım ve B katsayılı bir viskoz damperim var. Şu noktaya etki eden. Ve bu noktanın öbür tarafında ise başka bir eleman yok. Oralara sıfır yazıyorum. Ben X büyüktür Y varsayımıyla sistemime baktığım zaman bu yayım sıkıştığı için aslında şu noktayı da yukarı iter. Ve aynı şekilde yine viskoz damperim de harekete zıt olduğu için, zıt tepki kuvveti oluşturacağı için bu da bu sistemi tepki olarak yukarı doğru bir kuvvet oluşturur. Yukarı doğru oluşturduğum kuvvetleri buraya yazıyordum hatırlarsanız. Yukarıda da başka bir eleman olmadığı için aslında aşağı doğru iten bir kuvvetim yok. Öyleyse buraya sıfır yazabilirim mesela. Veya sağ tarafı yazdıktan sonra burayı tekrar inceleyebiliriz. Bakın sağ taraf yukarı doğru etkiyen kuvvetlerden oluştuğu için K iki çarpı neydi benim farkım? X eksi Y idi.
Artı B çarpı bu sefer bu farkların hızlarının, aslında bu konumların hızlarının farkı olacak. B çarpı x üssü eksi y üssü. Şimdi eşitliğimin sol tarafında bir şey olmadığı için ben yine anlıyorum ki aslında şu nokta da mesela B noktası diyelim. Bu B noktası da ivmeli hareket yapacaktır. Buradan bunu görebiliyorum. Şimdi sistemimi biraz daha değiştir değiştireyim. <clears throat> Ve bu sefer şurası yine serbest. Yine damperim. Bunlar birbirine bağlı. Burada bir K iki katsayılı yayım vardı. Ve bu sefer artık bu şekilde bir yolda olduğunu düşünün mesela. Şunu daha güzel çizelim bakın. Bu şekilde bir yolum olsun ve bunun da ilerlediğini düşünün. Yani aslında bu noktada artık sabit değil. Şunun da şöyle bir hareket yaptığını, şu sistemin bu şekilde bir hareket yaptığını ve dolayısıyla şu noktanın da artık sabit olmadığını düşünün. Şimdi sistemim diğer iki sistemden de farklı olmuş oldu. Bu defa bakın ne oldu? üç noktam oldu değil mi? Birincisi bu, ikincisi bu, üçüncüsü de bu. Ben bu üç nokta içinde hareket denklemimi yazabilirim aslında. Yazalım. Bakın. Yine burası x olsun. Burası y olsun. Burası da u olsun. Bunlara göre hareket denklemimi yazmak istiyorum. Yazalım. Ve yine ne yapıyordum ben? Bir ilişki belirliyordum değil mi? Şimdi diyorum ki u büyüktür x olsun ve x büyüktür y olsun. Bu prensiple, bu koşulla sistemimi inceliyorum. İnceleyeyim. Şunun K bir, bunun K iki ve bunun da B olduğunu unutmayalım. Aşağıdan başlıyorum. Bakın eğer U büyüktür X olursa yine şu iki nokta için hareket denklemini yazacağım. U büyüktür X olursa bu K bir yayım sıkışır değil mi? Yani U X'ten daha fazla bir mesafe kat ederse dolayısıyla bu K, K bir katsayılı yayım bu şekilde bir sıkışmaya maruz kalır. Ve dolayısıyla bu noktayı yukarı doğru iter. Yukarı doğru ittiğim denklemlerimi nereye yazıyordum? Buraya yazıyordum değil mi? Tamam, şimdilik kalsın. Bütün analizimi bitirdikten sonra hepsini yazarım. Ve burada bakacağım başka eleman kalmadığı için şimdi üstteki elemanlarıma bakıyorum. Fakat bu nokta için.
Üste geldiğimde bakın x'in y'den büyük olduğu koşulunu yazmıştım. X büyüktür y prensibiyle yine üstteki denklemimden hatırlarsam ne yapıyordu bunlar? Bunu aşağı doğru çekiyordu değil mi? Çünkü yine sıkışma meydana gelecek ve bu K iki katsayılı yayın şu noktamı aşağı doğru itecekti. Yine B viskoz damperim için de aynı şey geçerliydi. Bu da aşağı doğru itecekti. Yani bir tepki kuvveti oluşturacak. Öyleyse yazalım. Bakın yukarı doğru oluşturan kuvvetim, yukarı doğru tepki kuvvetim burada yazılacaktı. K bir çarpı x eksi, bakın artık sıfır değil. Ne olur? U x'ten büyük olduğu için aslında artık U eksi x yazacaktım buraya. Yukarı doğru tepki kuvvetim başka elemanımdan gelmediği için burayı bitirmiş oldum. Şimdi aşağı doğru tepki oluşturan elemanlarıma bakayım. K iki yayım. K iki çarpı neydi farkım? X eksi y idi değil mi? Artı damperim için de aynı şey geçerliydi. Fakat hız farkları. Bakın artık ben bu şekilde aşağı doğru bir tepki kuvvetim ve bu şekilde yukarı doğru bir tepki kuvvetinden oluşan birinci hareket denklemimi yazmış oldum. Şu nokta içinse bakın bir şey değişmediği için burada bir şey değişmediği için bakın yine aslında aynı denklem geçerlidir. Burada aynen yazıyorum. Yazayım. Neydi denklemim? Burada K iki çarpı x eksi y artı b çarpı x üssü eksi y üssü. Görün. Artı b çarpı x üssü eksi y üssü. Bunun için de bu denklem aynen geçerliydi. Demek ki bu da aslında ivmeli hareket yapacak. Şimdi burada bir şey söylemek istiyorum. Bu iki denklemi de yazdıktan sonra diyelim ki bakın şurada noktalar yerine kuvvet, kütleler olsun. Şuna M bir diyorum. Yani aslında bu K iki yayının bir ucu kütlenin bir ucuna, B viskoz damperin bir ucuna ve K birim de bu şekilde bir ucuna bağlı olmuş olsun. Ve aynı zamanda bir de şurada K iki katsayılı yayın ve V katsayılı viskoz damperimin diğer uçları da şu şekilde M iki kütlesine bağlı olmuş olsun. Bu sefer ne olur sistemin? Bakın birinci denklemde, birinci denklemde ben hangi noktayı inceliyordum? Şu noktayı değil mi? Yani M bir kütleme etki eden kuvvetleri.
Ben bu şekilde bu şekilde hareketle başlattığım için sistemimi, bu diyelim ki bu sistemimi artık sağ tarafa atayım. Şu denklemimi. Çünkü artık sistem dengede olmayacaktır değil mi? O zaman bu denklemi yeniden düzenlersem K bir çarpı U eksi X eksi K iki çarpı X eksi Y eksi B çarpı X üssü eksi Y üssü eşittir. Artık ne olur? İvmeli bir hareket yapacağından ve yukarıda bahsetmiştik F eşittir M çarpı A kuralını uygulayacağımızdan burada ne olur? Kütlemiz M bir ve A olur değil mi? Peki A nedir? X konumunu ölçtüğümüz için bu konumun ikinci türevidir. İşte bakın, eğer orada kütle olsaydı bu şekilde bir hareket denklemim olacaktı. M bir kütlesi için. Peki M iki kütlesi için bakalım. Şurası için. Bakıyorum. Denklemim neydi o nokta için? Bakın buydu değil mi? Öyleyse yazıyorum bakın. K iki çarpı X eksi Y şunu yazıyoruz. Artı B çarpı X üssü eksi Y üssü eşittir M iki çarpı A. Peki buradaki A ne olur? Bakın ben Y noktası için, yani belirlediğim Y konumum için yaptığım için, denediğim için sistemimi, buradaki A ise bu Y'nin ikinci türevi olmuş olur. İşte arkadaşlar biz birinci yöntem olarak, ki ikinci yöntemi de diğer videoda göstereceğim inşallah. Birinci yöntem olarak bir sistemin, bir mekanik sistemin hareket denklemini F eşittir M çarpı A kuralından, yani kuvvetler dengesinden bu şekilde oluşturabiliyoruz. Fakat siz her zaman bu şekilde düşünüp zaman kaybetmeyeceksiniz. O yüzden biz bu söylediklerimizi, buraya kadar söylediklerimizi aşağıya kadar bir kurala koyalım. Bir kural oluşturalım bunun için. Bakın, burada size şunu söylemek istiyorum. Şöyle bir sistemim vardı değil mi? Bu sistemi tekrar yazayım. Artık kütleli olsun bu. Son sistemimi M iki diyelim. Buna bir yay bağlıydı. Buna bir damperim. Bunlar birbirine bağlı. Bunların ucuna bir yay. Daha doğrusu ondan önce bakın burada ne vardı? Kütlem vardı. M iki kütlem, M bir kütlem.
Bu da bir yaya bağlı. Ve bu da aslında başka bir girdiye bağlı. Yani mesela bir yola. Sabit değil yani. Burası U. Şurası artık X. Şurası da Y. K bir, K iki ve B. Bakın arkadaşlar. Ben bu sisteme adım adım geldim değil mi? Bakın buradan anlayabilmek için önce her iki tarafı da sabit, sonra bir ucu sabit, sonra iki ucu da sabit ve en son kütlemi de bağlayarak bu sistemime kadar geldim. Peki her defasında bu kadar düşünüp bu şekilde işlem mi yapmak gerek? Hayır. Bakın size uygulayabileceğiniz kısa bir yol söyleyeyim. Hemen bu tür sistemlerde bir yön belirleyeceğiz. Bir yön ve ilişki belirleyeceğiz. Ve bundan hiç sapmayacağız. Ne demek istiyorum? Mesela ben yukarıda ne dedim? U büyüktür X ve Y büyük, X büyüktür Y ilişkisi dedim değil mi? Siz isterseniz mesela U büyüktür X dersiniz. Şuna X büyüktür Y değil de Y büyüktür X dersiniz. Yine sonuçta elde edeceğiniz şey şu denklemler olur. Fakat hızlı yapmak adına bakın ben şunu uyguluyorum ve size de şunu uygulamanızı tavsiye ediyorum. Hemen bir yön belirliyorum. Aşağıdan yukarı bir yön olsun veyahut yukarıdan aşağı bir yön olsun. Bu şekilde yukarı çizdiğim için ben aşağıdan yukarı doğru bir yön belirleyeyim ve artık alttakinin üsttekinden büyük olduğu kuralını uygulayalım, uygulayayım. Bakın bu kuralların ne olduğu aslında önemli değildir. Sonuçta varacağınız şey aynı denklemlerdir. Fakat hız açısından yukarıdan aşağının yukarıdan büyük olduğunu söylerseniz az, az sonra söyleyeceğim kuralı hızlıca uygulayabilirsiniz. Yani U büyüktür X diyeceğim ve X büyüktür Y diyeceğim. Ve çıkarım yaparken hani uçlar arasındaki farkın önemli olduğunu söylemiştik. Çıkarım yaparken de artık büyüğün küçükten çıkarıldığı ilişkiyi yazacağım buraya. Yani bunun için U eksi X, şunun için ise X eksi Y ilişkisi yazacağım. Bakın kütlelerim aslında benim noktalarımdır ve bu noktaların iki yanına ayrı iki denklem yazacağım. Şu nokta için konuşursak bakın U eksi X ilişkisini, şu noktanın üstündeki ilişkide ise X eksi Y ilişkisini yazacağım. Biri denklemimin bir tarafına, diğeri denklemimin diğer tarafına gelecek. Bakın hemen hızlıca yazayım. Ne var burada? K bir ve U büyüktür X ilişkisi. Hemen bunu burada yazıyorum. Siyahla yazayım.
K bir çarpı U eksi X diyorum. Bakın başka yazacağım bir şey yok. Hemen üste geçiyorum. M bir için ne olur o zaman? Bakın hemen K iki çarpı X Y'den büyüktü değil mi? Bakın hemen aşağıdakinden üsttekini çıkarıyorum. X eksi Y diyorum. Artı yine B viskoz damperim için de aynı şeyi yazıyorum. B çarpı X üssü eksi Y üssü. Bakın hızlıca aslında bakın yukarıdakine bakarsanız aynı şeyleri yapmış olduk. Bakın K bir çarpı U eksi X. Şimdi buraya getireyim. Görün bakın bir farkın olmadığını. Bakın K iki çarpı X eksi Y artı B çarpı X üssü Y üssü bir tarafta, K bir çarpı U eksi X de bir tarafta. Bakın yukarıdaki denklemime bakarsanız aynı şeyi görmüş olursunuz. Biz bunu niçin yaptık aslında üsttekini? Sistemin nasıl çalıştığını, hareket denkleminin nasıl çıkarılacağı mantığını öğrenmek için yazdık. Fakat bu şekilde işin mantığını öğrendikten sonra hemen bir yön belirleyip hızlıca bunun hareket denklemini yazabilirsiniz. Hemen Y noktası için de yazalım. Bakın yine hızlıca. Denklemimin bir bu tarafı var. Bir de şuradaki üst tarafı var. Üstte bir şey olmadığı için aslında buraya direkt sıfır yazabilirsiniz. Yani bir şey olmadığını belirtmek için. Hemen hızlıca yazıyorum. Denklemimin bir tarafında K iki çarpı hangisi büyüktü? X büyüktü değil mi? Veyahut da aşağıda X var. Yönü de bu taraftı. Aşağıdakinden üsttekini yani X'ten Y'yi çıkartarak yazıyorum. K iki çarpı X eksi Y artı B çarpı X üssü eksi Y üssü eşittir. Yukarıda başka denklemim olmadığı için sıfır yazıyorum. Fakat bakın aslında M iki kuvvet M iki kütlem olduğu için ben şu kuvvetimi, bu bir kuvveti ifade eder, M iki çarpı Y iki üssüne eşitleyebilirim. Bunun için de bakın K bir çarpı U eksi X'ten şu kuvvetimi çıkarırsam artık M birin ivmeli hareketini ifade etmiş olurum. Yani şu denklemden bahsediyorum aslında. İşte arkadaşlar siz hızlıca bu şekilde az evvel konuştuklarımı sisteminize uygularsanız hızlı bir şekilde sınavlarda veya pratik amaçlı bir sistemin, e, mekanik bir sistemin matematik modelini hızlıca çıkarabilirsiniz. Bu konu hakkında da derslerimiz bittikten sonra, yani mekanik sistemlerin modellemesi konusu bittikten sonra e, çokça soru çözmeyi planlıyorum. En azından kafanızı oturtacak kadar. Bu dersimizin ardından ikinci bir yöntem var. Free body diyagramla çıkaracağımız mekanik sistemlerin matematiksel modellenmesinin çıkarılacağı ikinci bir yöntemimiz var. Bu dersin ardından onunla devam edeceğiz. O derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.